Merhaba arkadaşlar, Oto Kaşif kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir araç çekimiyle karşınızdayız. Çekeceğimiz araca geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Şöyle aracımıza bakalım. Hop, şöyle ortaladım. Kia Rio. Evet dostlar, bugün 2010 model Kia Rio 1.5 CRDi EX Advance ile beraberiz. Bu aracın makyajsız kasasının bir çekimi vardı. İlk videolardan bir tanesiydi, hatta ilk videolarımızdan bir tanesiydi. Yine Volkan abinin kendi aracıydı o da. O videoda izleyebilirsiniz ve şurada görünen, şöyle göstereyim. Bizim çekimlerde de <laughs> bolca kullandığımız Volkan abinin kendi arabası olan 1.4 versiyonu, yani benzinli versiyonunda videosu kanalımızda bulunuyor arkadaşlar. Hatta onlarda çok detaylara indik. Onları da izleyebilirsiniz diyelim. Bu aracımız dediğim gibi 2010 model Kia Rio. 1.5 CRDi turbo dizel bir motor bulunuyor bu araçta. Bu motor 4 silindirli bir motor. 110 beygir güç, 235 Nm bir tork üretebiliyor. Manuel 5 ileri şanzımanımız bulunuyor bu araçta. Yine 4 ileri tam otomatik şanzımanlarla tercih edilebiliyordu ama onlar yanlış hatırlamıyorsam sadece benzinli versiyonlarındaydı. 1131 kilogram civarında bir ağırlığımız bulunuyor. Bu motor ağırlık ve şanzıman verisiyle beraber 0'dan 100'e 11.5 saniyede çıkabiliyor. Son hızımız ise fabrika verilerine göre 176 km/h. Bagaj hacmimiz 337 litre yazıyor ama biraz daha büyük ben hissettim bagajı. Doğrusunu bilenler yorumlar kısmına yazarsa seviniriz. Hatchback'in verisi olabilir bu. Gerçi hatchback de o kadar büyük değil. Neyse, şehir içerisinde 5.7, şehir dışında 4.1, ortalamada ise 4.7 litrelik bir yakıt sarfiyatı sunarken yakıt depomuz ise 45 litre civarında. Aracımız B segmenti 4 kapı sedan bir araç. NCAP'ten 2005 yılında 4 yıldız almayı başarmıştı bu aracımız. Evet, Rio, Koreli otomobil üreticisi Kia tarafından ilk olarak 1999 yılında üretilmeye başlanan bir otomobil. B segmenti 3 kapı, 5 kapı, hatchback ve 4 kapı sedan karoserlerle biliyoruz bu aracı. İlk ama nesillerinde station wagon versiyonları da vardı arkadaşlar. İkinci nesli 2005 yılında üretildi. Yine Rio 2010 yılında bugün bize konuk olan araç yani. Makyaj kasası daha doğrusu. 2010 yılında bir makyaj görmüştüm. Çok aralamadan da zaten bir sene sonra yeni kasası bu aracın çıkmıştı arkadaşlar. Yani 3. nesli karşımıza çıkmıştı. Üçüncü nesil Rio'da 2015 yılında bir makyaj gördü. Yani Kia tarafında genelde olur bu son senesinde, son böyle üretimden kalkma üzere küçük bir makyajla hemen piyasaya sunarlar. Son bir senede yine bir satış yapıp hemen yeni kasasını çıkarırlar. Bu araçta yine aynısı oldu. 2015'te makyajlandı ve 2016'da 4. nesil Rio'lar üretilmeye başlamıştı.
Evet, motor tarafında dediğim gibi 1.4 atmosferik benzinli motorla tercih edebiliyorduk. Bu kasa Rio'dan bahsediyorum. Veya 1.5 CRD, yani bugünkü konuk olan aracımıza tercih edebiliyorduk. Ya X ile GSL kavramını ben pek anlayamadım. Pek forumlarda da bir şey bulamadım. Hatta kitapçığında dahi bulamadım. Niye GSL, niye X'tir? Onunla ilgili yorum yaparsanız yine sevinirim. Genel olarak pakete baktığımızda Trend Comfort Advance olarak gidiyor. 5 ileri dediğim gibi manuel veya 4 ileri otomatik şanzımanla tercih edebiliyorduk benzinli versiyonlarını diye hatırlıyorum. Evet, genel olarak şöyle bir aracın etrafını döneceğim sizler için. Neler görüyorum, neler görmüyorum onları anlatmaya başlayacağım. Beyaz rengi de bu araca güzel yakışıyor. Şöyle de göstereyim hatta yandan. Hafiften de kafa kısmı birazcık basılmış. Aracı biraz daha tatlı göstermiş diyelim. Volkan abi sen de yaparsan güzel durabilir siyah küheylanda. Her neyse, baktığımızda makyajla beraber aslında gördüğümüz Tiger Nose diye geçen, şöyle kaplan burnu diye geçen şu şekilde panjur yapısı gelmişti arkadaşlar. Bunların makyajsız kasasında tabii daha düz yapıda bir panjur bulunuyordu. Şöyle farlarımız karartmalı gelmişti. Tampon yapısı değişmişti. Tampon böyle daha sportif, daha güzel duruyor. Bu şekilde arkadaşlar köşelerde sis farlarını görebiliyoruz. Yan tasarıma geldiğimizde ise bu şekilde bir görüntüsü var aracımızın. Şık, sade, güzel, tam bir Koreli Japon karışımı araç gibi duruyor. Şöyle baktığımızda nelerimiz var? Kapaklı jantlarla geliyor tabii bunlar. Bunları sonradan çelik jant takabiliyoruz. Panjurlarımız önde ayrı, arkada. Birleşik şekilde tasarlanmış. Yine makyajla beraber şu kapıdaki bantlar arkadaşlar, yine tamponun üzerinde de siyah bantlar vardı. O bantlar gövde renginde gelmeye başlamıştı. Aynalarımız gövde renginde, kapı kolları gövde renginde. Şurada bir kibarca sinyallerimiz var. Şöyle çamurluklarda hafiften çıkıntılarımız aracı daha kaslı gösteriyor. Daha olduğundan daha büyük gösteriyor diyebiliriz. Şöyle arka tasarıma doğru geldiğimizde ise görüntümüz bu şekilde arkadaşlar. Ben bu arka tasarımının yeni Subaru sedanlarda hani sedanlarına benzetiyorum bayağı. Arka tasarımı güzel duruyor. Baktığımda şöyle stop yapılarımız var arkadaşlar. Yine makyajla beraber tampon yapısı değişmişti bu araçlarda. Yine diğerleri aynı duruyor. Ortada bir Kia yazısı, sol tarafta Rio logosu, sağ tarafta ise CRD'yi görüyoruz. Şuradan bagajı kilitleyebiliyoruz. Yine bagaj kapağında bagajı açabiliyoruz diye hatırlıyorum. Hatchback'lerinde var ama sedanlarında yok. Sedanlarında içeriden veya şuradaki tuş yardımıyla açıyoruz. Şöyle sonradan takma park sensörlerimizi görüyorum. Alt tarafta şöyle difüzörümüz siyah parça güzel duruyor. Onun üzerinde de sis farları var arkadaşlar. Dediğim gibi buradan bagajı açamıyorum. Hemen şöyle bagajı içeriden açalım. Hop. Müziği kapatalım ilk başta. Telif yemeden. Evet arkadaşlar, klasiktir. Bu kırılmış ama şöyle görünmüyor ama. Klasiktir artık Korelilerde, Japonlarda genelde böyle kol olur. Şuradan bagajı kapağını açarsınız. Şurada da böyle kol devam eder tabii ama o kırılmış dediğim gibi. Bagaj kapağını açarsınız. Şöyle kaldırdım. Bagajımı açtım. Hemen gelelim bagaja.
Evet dostlar. Tam olarak bagaj hacmimiz bu şekilde. Giriş ağzımız bu tarzda. Böyle bakıyorum içerisine. Şöyle eşya asabileceğiniz kanca falan koyulmuş şuralara. Buralarda yine gördüğünüz üzere kaplamalarımız bulunuyor. Gayet güzel arkadaşlar. Şöyle kollar herhangi bir kaplaması yok. Pistonlu yapı bulunmuyor. Şuralarda aydınlatma vardı diye hatırlıyorum. Şurada bir tane aydınlatmamız bulunuyor. Bu araçta yanmıyor ama. Evet, dediğim gibi giriş ağzı bir karış kadar yüksek. Şu aşağı kısma bakabileceğiz mi bakalım. Evet, böyle araç sahibi buna birkaç parça yapmış. Evet. Şöyle göstereyim. Şurada bir tane stepnemiz var. Etrafında da yine havadanlık tarzında kullanabileceğiniz oyuklarımız bulunuyor. Burada herhangi bir kaplamamız maalesef şöyle göstereyim. Yok arkadaşlar. Buralardan tutup da kapatabilirsiniz isterseniz. Şöyle de tutup kibarca kapatabilirsiniz. Şurada sonradan yapılmış, güzel durmuş. Evet, kapılara gelelim. Ben Rio'nun kapı hissiyatını seviyorum. Böyle kapanmasını seviyorum daha doğrusu. Böyle şık diye kapanıyor. Böyle ufacık böyle şöyle göstereyim. Şöyle bile yapsanız mesela düzgün bir araçsa kapanması gerçekten hoş. İç yapımız bu şekilde. Burada kullanılan malzemeler sert arkadaşlar. Şurada kumaş malzeme hafiften yumuşak. Kolumu koyduğum yerde sert malzemeler yine bulunuyor. 4 cam otomatikimiz bulunuyor. İç açma kolları krom. Şöyle bir cebimiz var diyorum ve geçiyorum. Ön tarafa geldim. Evet. Gerçekten şu kapanma hissiyatı hoşuma gidiyor ya. Evet, iç hacmimiz şöyle. Burada detaylarını anlatacağım. Burada ise yine sert malzemeler, kumaş, krom, 4 cam otomatik, yan aynalar elektrikli şekilde ayarlanabiliyor. Şu şekilde buralar sert. Şurada da bir cebimiz var. Koltuğumuzda şöyle yüksekliklerini ayarı da bulunuyor arkadaşlar. Hemen aracın içerisine biliyorum. Hop. Evet, bu aracımız Advance, yani dolu bir versiyon. Onu söyleyelim. Hemen direksiyon biraz aşağıda, onu kaldırayım. Hem de şeyi belirtmiş oluruz. Yükseklik ayarımız var arkadaşlar. Derinlik ayarı bulunmuyor. Onu söyleyeyim. Buralarda sert malzemelerimiz var. Şurada bir hava menfezi yan camlar için. Burada benim için. Burada ön sis, arka sis. Şurada ise far yükseklik ayarı. Şurada küçük bir cep. Şuradan da şöyle göstereyim size. Sigorta kapağına ulaşabiliyorsunuz. Buraya sanki cep gibi yapmışlar. Göstergelerimiz makyajla beraber bu şekilde içerisinde kırmızı kırmızı çizgileri bulunan kadranlar gelmişti. Bunlar güzel görünüyor. Yandığı zaman falan da hoş arkadaşlar. Beyaz beyaz yanıyor aydınlatması. Kadran aydınlatması. Onu hatta şöyle açayım, görülüyor mu? Pek belli olmuyor. Her neyse, sol tarafta devir saati, sağ tarafta hız kadranımız var. Ortada bir tane yakıt göstergesi bulunuyor. Onun üstünde şurada küçük bir tane ekranımız var. Kilometre yazıyor.
Genel olarak şöyle söyleyeyim sizlere. Şu orta kısımda küçük bir tane Casio saatimiz var. Direksiyon üzerinde herhangi bir tuş bulunmuyor. Şöyle 3 kollu, 4'e de benziyor şurası da delik olduğu için. 3 kollu ele güzel oturan güzel bir direksiyon. Bunlarda deri kaplama falan maalesef yok arkadaşlar ama hissiyatı gayet güzel. Dediğim gibi buralar sert malzeme. Orta kısımda dediğim gibi şurada bir saatimiz. Ünite sonradan takılmış şu ünite ama sağında solunda şöyle hava menfezleri var. Volkan abinin aracına mesela daha büyük bir ekran takmıştık. Aşağı doğru geldiğimde 4 flaşör tuşu. Şurada bir kartlık, şurada arka rezistans tuşu bulunuyor. Onun aşağısında ise otomatik bir klima burada bizi karşıladı arkadaşlar. Dediğim gibi Advanced paketlerde dijital klima geliyor. Otomatik olarak çalışabiliyor bu klima arkadaşlar ama çift bölge değil. Aşağı geldiğimde şurada bir çakmaklık, şurada bir tane 12 volt çıkışı, şurada küçük bir tane göz, o pek bir işe yaramıyor. Şurada bir AUX, şurada bir USB var. Şurada bir tane yeterli seviyede bir şeyler koyabileceğiniz oyuğa yer verilmiş. 5 ileri manuel şanzımanımızın kolu bu şekilde. Konsol biraz aşağıda konumlandırılmış. Burada bir tane el frenimiz var. İşte üzerinde kromumuz bulunuyor. Şöyle orijinalden şu şekilde değişik tekli bir kolçağımız bulunuyor. Şurada iki tane bardaklığımız var. Şurada bir tane kovalık tarzında bir şey bulunuyor arkadaşlar. Şu emniyet kemerlerindeki şunlar benim hoşuma gidiyor. Bu bayağı yukarıda çıkar, yani üstte duruyor. Emniyet kemerini bulmama şansımız yok. Böyle hareket edebiliyor. Şuradaki bu körük gibi duran şey de hoşuma gidiyor açıkçası. Tabii kılıflar var bu aracımızda. Onları es geçiyorum. Koltuklar ama yanal destekleri falan yeterli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle pat diye açılan bir torpido gözü burada beni karşıladı. İçerisinde aydınlatması vardı diye hatırlıyorum ama soğutmayı bilmiyorum açıkçası. Şuraya geldiğimde bir tane güneşlik, üzerinde herhangi bir kapak veya aydınlatma yok. Burada yine bir tane güneşlik, bir tane ayna, herhangi bir kapak veya aydınlatma bulunmuyor. Şurada bir tane güneş gözlüğü kabımız var arkadaşlar. Tavan lambalarımız şöyle halojen şeklinde yanabiliyor. Genel olarak bunun yapısı da güzel duruyor arkadaşlar. Otomatik kararan dikiz aynası, otomatik far, otomatik silecek gibi özelliklerimiz maalesef yok. Ben şu anda önde rahat mıyım? Rahatım, yeterli seviyede. Hemen arkaya geçeyim sizler için. Hop, evet. Arkaya yerleştim. Evet, B segmenti bir araç olduğunu unutmadan hemen anlatmaya başlıyorum. Buradaki diz mesafesi bir parmak kadar bir diz mesafesi var arkadaşlar. B segmenti için yeterli diyebileceğimiz bir alan. Tabii aracın içerisi biraz karanlık ya, filmler koyuyor. Şöyle toplamda 3 adet tutamağımız bulunuyor arkadaşlar. Emniyet kemerlerimizin yukarı aşağı ayarları bulunuyor. Tabii bunda kılıf olduğundan kaynaklı arkalarında cepler var. Şaft tünelimiz çok yüksek değil. Şöyle 3 adet başlığımız bulunuyor. Herhangi bir kolçağımız burada yok. Mesela bu koltuk kılıfının üst tarafını takmamışlar. Şöyle tamamen koltukların görsellerini gösterebilirim. Buradan böyle karbon gibi duruyor yandan bakınca falan. Değişik bir tasarımı var kılıfların. Dediğim gibi 3 tane başlığımız, herhangi bir kolçağımız yok. Isofix bağlantılarımız falan var arkadaşlar. Şuralarda demirler gizlenmiş, görülmüyor. Emniyet kemerlerimiz, tokaları falan da bu şekilde. Şurada bir tane tavan lambası koymuşlar. Güzel görünüyor. Hemen başlayayım sizlere. Uf, terledim ya.
3 parmak 4 parmak baş mesafesi var. Baş mesafesiyle ilgili de bir sıkıntımız yok. Görüntü gözümün önünden bu şekilde arka koltuklar hafiften yukarıda konumlandırılmış. Şimdi kameramızı bağlayalım ve sürüşe geçelim arkadaşlar. Evet dostlar, Rio'nun kılavına başladık. Şimdi ilk yaptığımız, her araçta yaptığım gibi görüş açılarından vesaire onlardan bahsedeceğim. Yan aynalarımız büyük büyük, yeterli seviyede arka tarafı gösteriyor. Ortadaki ayna da gayet yeterli ama otomatik kararma özelliği vesaire yok. Onu söyleyelim. Başka nelerimiz var nelerimiz yok. Direksiyona gelelim. Direksiyonumuz arkadaşlar şehir içerisinde yeterli seviyede, yumuşaklıkta. Onu da söyleyebilirim. Açısı falan da gayet güzel. Yani kullanma hissi gayet hoş. Yani deri kaplama gibi değişik bir kaplaması var şurada. Deri değil ama yumuşacık, böyle güzel, ele güzel oturan bir direksiyon bu arkadaşlar. 3 kollu. Bu gösterge panelinde herhangi bir şekilde maskelemiyor. Şimdi göstergeden bahsetmiştim. Makyajla beraber bu kırmızı tabanlı göstergeler gelmişti. Beyaz beyaz kadran aydınlatmamız geldi. Makyajında yeşil mi yanıyordu abi?
Yeşil
Değil mi? Öyle bir şey, turuncu mu yanıyordu?
çok hatırlamıyorum ya.
Onu ben de hatırlayamadım.
Hatırlamıyorum. Benimkinin içindeki ne yanıyor onu da bilmiyorum ki. Kırmızı mı yanıyor?
Seninki beyaz yanıyor.
Beyaz mı yanıyor?
Kadranların beyaz yanıyor abi.
Beyaz. Pek bakmaya dikkat et.
Kadranların beyaz. <laughs> Kendi aracın, başkasının arabasını hatırlarız da kendimizinkini unutuyoruz.
Ya vallahi bilmiyorum ya.
Şimdi bu aracın güzel tarafı motoru. Bu 1.5 CRDi gerçekten güzel bir motor. Bu aracın kasası da çok ağır değil. Hani 1200 kilogramları bulmuyor. O yüzden bu 1.5 motorla buluştuğunda gerçekten performans olarak şaşırtıyor insanı. Gayet güzel şeyler yapabiliyor. Hızlanma açısından onu söyleyebilirim. Sorunsuz bir motor, problem çıkarmayan bir motor genelde. Yani Koreliler zaten sorunsuzluk genelde Japonlara yarışır seviyede sorunsuz şekilde ilerleyebilen bir araçlar. Bu araçta B segmenti dediğim gibi yeterli seviyede bagaj hacmi sunabiliyor. Hatchback'ini tercih edebilirsiniz, sedanı da tercih edebilirsiniz. Benzinleri LPG uyumlu. CRD'leri gerçekten güzel, ivmelenmesi güzel. Yakıtı ortalamalarda ilerleyen güzel bir araç. Yani tercih edilebilir bir araç, öyle söyleyeyim sizlere. Model olarak da dediğim gibi 2000-2011 modellerde zaten alabiliyorsunuz. 2012'den sonra yeni kasası geliyor. Tercih edilebilecek dediğim gibi güzel araçlardan bir tanesi. Şimdi koltuklarımızda kılıflar var. Bunlara biraz yanal destek katmış ama orijinalinde çok fazla böyle yanal destekleri yok. Böyle çok fazla sarmıyor sizleri. Minderi kısa arkadaşlar. Çok uzun değil. Onu söyleyebilirim.
Koltuğumuzda derinlik ayarı olarak hani ön tarafın böyle beşik modu var. Yukarı ön tarafı aşağı yukarı kalkıp iniyor. O şekilde bir ayarımız bulunuyor. Derinliği çok fazla yok. Çok aşağılara inemiyorsunuz. Yani omuz hizasınızın altında kalıyor şu yan camlar. Şu torpido kısmı da yine göğsünüzün altında kaldığı için neredeyse ben kaputun ucunu göreceğim burada şu anda. O şekilde bir görüntü var önde. Burası da çok fazla derinlik algısı yok. Çok fazla şey değil. Cama da çok fazla uzak değilim. Ama yatay seviyesi iyi seviyede olduğundan kaynaklı böyle çok dar hissetmiyorum aracın içerisinde. Ama dediğim gibi B segmenti standartlarında, yani onun dışında bir otomobil değil, yani çok küçük de bir otomobil değil, çok büyük de bir otomobil değil. B sınıfını karşılayacak nitelikte diyebilirim. Şimdi dediğim gibi bu aracın asıl güzel tarafı 1.5 CRDi tarafı. Yenisinde artık 1.4 CRD'ler gelmişti. CRDi mi diyelim ya da CRDi ne derseniz artık fark etmez. Yani Common Rail diesel bildiğiniz gelmişti. Bunda ise 1.5'lik güzel bir motor bulunuyor. Yani ilerledikçe şöyle turbo devreye girdiği sürece araç alıyor götürüyor sizi hiç problemsiz. Yüksek hızlara da çıkabiliyorsunuz. Bir anda hatta hangi bu hızlara ara geldin diyebiliyorsunuz bu araçta. Öyle nitelikte bir aracımız. Volkan abi, sen uzun yıllar kullandın 1.5 CRD'yi.
O hastasıyım.
Hasta. <laughs>
Ben ama 65 binde turbo sıkıntısı yaşadım bu arabada.
65. O kullanıma bağlı da değişebilir be abi.
65 bindeydi. Yani turbo için yani 270 binde olup da revize bile görmeyen modeller forumlarda okumuştum ama 65 binde yedim. O zaman Garrett Turbo diye İsviçreli bir marka bunlarınkileri şey yapıyor, üretiyor. 2500 liraya işçilik dahil mali olmuş. Şimdi belki 10 binden üzerindedir. Ama şeyle kıyaslarsa mesela Volkswagen'lerin filan onlarınkiler 30 bin liraları buluyor.
Tamam.
Onun gene üçte bir fiyatına orijinal Garrett marka turbo bulabiliyorsun bu araçta. Ben çok hoşuma gidiyordu canım.
Parçaları ucuz.
Çok ucuz, arıza vermez. Yani turbosunun dışında arıza vermeyen bir arabadır.
Ön takımı çabuk bozulan.
Ne? Ön takım tabii.
Ön takım
Zero 3 ayda bir değişeceksin. Zero'su değişeceksin. Onun öyle bir orijinali belki 6 ay gider bilmiyorum da ön takım evet kötü.
Zerotlar ses yapıyor.
Şehir içinde kullanırsanız çabuk
Bozuk yollarda, stabilize yolda çok fazla gitmeyeceğim.
gitmeyeceğim bu arabayla.
<laughs> Ya da o şeyi değiştireceksin devamlı.
O çok zenne. Çok yaylanır bir de bu.
Evet.
Eralar kadar olmasa da yaylanır. Bir arabadır yani.
Süspansiyonu yumuşak ya, çok sert değil.
Çok çok yumuşaktır. Yaylanır. Bagajı fena değildir.
Evet, şimdi 0-100'e benzer bir şey yapacağım.
Ben çok severek kullanıyorum.
5000'de turbo bitiyor.
Şu an 100 kilometreye geçtim bile. 3. vitesteyim. 120 kilometreye hemen geldim. Yani bir anda araç ivmelenebiliyor. Hafifliğinin de yanında hani buna şeyi var, faydası var tabi. Bir anda gidebiliyor. Yine şurada 0-100'e benzer bir şey yaparız. 5. viteste kaçta ilerlediğimizi söyleriz. Yalıtımdan bahsederiz. Yalıtımımız çok fazla iyi değil. Yol sesini ben duyuyorum araçta ön taraftan özellikle. Motor sesi de zaten devir yükseldikçe kulağa tırmalar şekilde gelmeye başlıyor.
Ama diğer şey Fransız dizeller gibi sesi gelmez bunun.
Kibar.
Çok evet.
Dizeli kibar çalışıyor. Şey değil.
Dizel öyle değil, dizeli güzel.
Traktör sesi yok. Değişik güzel sesi, bir kibar bir sesi var.
O hiç yok.
O benim hoşuma gitti. Artı bir de yani performanslı da bir motor.
Tabii o çok model bunu bilmez.
Evet, şu motorcudan kurtulursam hemen şu an 5000 devir çevirerek ilerliyorum. 100 kilometreye geldim. Sonsuz hızlanacak gibi gidiyor ya. Şöyle biraz yavaşlayayım. 5. vites attım. 110 kilometre bandına indim. Neredeyim? 100 bandında şu anda ilerliyorum. 100 bandındayken 2000 devirde ilerliyor bu aracımız. Bir 6. vites olsaymış daha güzel olabilirmiş bu araçta aslında. O şekilde bir izlenim aldım.
Evet tabii. Ama yenmez.
Ama ivmelenmesi falan gerçekten güzel. Süspansiyonu çok sert değil. Yumuşağa dönük güzel bir süspansiyonu var. Güzel hissettiriyor. Ufak tefek batçıklarda Volkan abi de dediği gibi yaylanıyor, böyle güzel bir hissi oluyor. İç hacmi yeterli seviyede. Şimdi bu aracımız ilanlarda var arkadaşlar. Sarı sitede ilanlar arasında görebileceğiniz güzel Rio'lardan bir tanesi. Yani beyaz renkte bu Rio'ya gerçekten yakışıyor. Bu araçta da önlerde dediğim gibi bir iki bakla kesilmiş.
Gayet güzel renk.
Süspansiyonla ilgili onu söyleyebilirim. Başkasında hani dışında çok fazla öyle bir gamzesi, çukur, çiziği olan bir araç değil. İç kozmetiği de yeterli seviyelerde.
Sol kapı sacı değişmiş dışarıdan.
Sadece içeride bir tavanda şurada bir yerde bir iz gördüm. O görülmüştür kamerada, onu söyleyelim. Başka da bir deforme bir yer görmedim. Soyulan, kalkan, kabaran herhangi bir şey görmedim arkadaşlar. İç kozmetiği de gayet güzel. Volkan abinin de demesi gibi sol kapı sacımız değişmiş sadece. Boya yok mu abi araçta başka?
Bel altında boya.
Bel altı boyamız var. Başka değişenimiz vesaire bulunmuyor.
Yok.
Şu anda da 200 bin küsür bandında ilerliyor aracımız. Tabii kullanılan aktif bir araç bu kilometre değişiklik gösterebilir diyelim. Onu da geçelim. Dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Aracımız satılık arkadaşlar. Sarı sitede Bolu'daki Rio'lar arasında görebileceğiniz güzel araçlardan bir tanesi. Bu şekilde videoların gelmesini istiyorsak kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Instagram'dan yazabilirsiniz. Yorumlar kısmından yine eksik kaldığımız, eklemek istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Benim bir iki sorum da vardı zaten. Onları da biliyorsanız cevaplarsanız sevinirim. Volkan abi, senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Yok abi.
Güzel bir araçla beraberdik. Şimdi günün ikinci aracına geçmek üzere sizlere veda ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Oto Kaşif'le kalın.